Herkese merhabalar. Yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tabii ki bir miktar sevineceğiz. Ons altındaki ufak yukarı yönlü hareketlerin devamını gördükçe daha da sevineceğiz. 24 saatlik hareketli ortalamalarda ons altında 2930 doları üstünde saatliklerdeyiz. Yani 2904 dolar bölgesinin bayağı bir ilerisindeyiz. Tabii ilk tepki çok yukarı yönlü bir hareket şeklinde olmayacaktır. En çok kaybeden hangisi ise para finansta orada bir miktar destek olacaktır. Ons altında kademeli yükselişlerine devam edecektir. Bu kademeli olacaktır. Dün de bahsettim. Gümüş güzel. Orada çok umutluyum. Onun zaten her videomda değindiğim gerçekleri var. Ama şimdi artık biraz rahatlayın. Rakamlara boğulmayın. Gerçeklere odaklanın. Şimdi Trump'la ilgili bir şey diyeceğim de demeyeyim. Gerek yok. Donald Trump'ın N'sini M yap. Anlayan anlasın. Bu adam dünyaya değişik hevesler, değişik bakış açılarıyla gelmiş, seçilmiş bir insanım diyor, Mesih'im diyor, şöyleyim diyor, böyleyim diyor. Ya ama kardeşim, davul da onda, tokmak da onda, dünyanın da başında, Avrupa'yı da karıştırdı. Şimdi <laughs> tarifeler masada. Aa, ne zaman geliyor? Aa, başladı işte. Kanada'ya, İngiltere'ye, İngiltere'den gelen cevaplara, Kanada faiz indirdi. Merak etmeyin, Amerika 2'nin üstünde faiz indirecek. Garip şeyler artarak devam edecek. Donald Trump'ın başkanlık görev süresindeki her günü yeni bir hikaye olarak yazılacak. Dünyanın garibine gitse de ekibi mahir, aklı başında, kendisi de tüccar. Dolayısıyla Donald Trump'ın bu olaylar gerçekleşmeden kafasının içine girme yeteneğine sahip olduğumuza, onun gibi hayata bakmadığımıza ama onun neler yapabileceğini öngördüğümüze sadece ben değil, bu kanalı izleyen binlerce kıymetli takipçim de hem şahit hem de aklından geçiriyor. Zaten bu tarz yorumlar yaparak 50 bin barajını zorlamak, piyasaya aykırı yorumlar yaparken aslında gerçekleri anlatmak, ağlanacak hallere güldürmek, aslında hep beraber ağlamak ve hep beraber gülmek ama her şeyin başının sağlık olduğunu da asla unutmamak. Şimdi arkadaşlar, Sayın Trump <clears throat> Avrupa üstünü yürüyor. Rusya ile ortak bir akıl geliştirmiş vaziyette. Neler oluyor, neler oluyor? İşte bu Elinin körü oluyor lafının tezahürleri. Dün akşam gene yaptı yapacağını. Avrupa'ya ciddi salladı. Kanada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Fransa, Almanya ortak askeri ordu kurmaya çalışıyor. Ahmet onu yapıyor, Mehmet onu yapıyor. Stratejik analist değiliz. Ülkeler hakkında yorumlar yapmıyoruz. Bizim için öz olan altın, yani gerçek parayı yorumluyoruz. Sevdiğim, saydığım, değer verdiğim kıymetli takipçilerim, birçok yorumunuzu görüyorum. Tamamı olmasa da elimden fırsat geldikçe okumaya çalışıyorum. Bir yerde anlaşalım. Altın bir yatırım aracı değildir. Altın öz paradır. Tarihsel, antik dönemler, Mısır hieroglif yazıları. Çok geriye de gitsen sadece para. Kaosu fiyatlar <clears throat> şu anda mevcut para finans sistemi içerisinde yaşanan saçma sapan şeylerin, aklınıza gelebilecek tüm saçmalıkların global para finanstaki yanlışlarını cezalandırır. Yatırım aracı değildir, saklama aracıdır, güvence aracıdır, safi paradır, tek gerçek paradır. Yanında da gümüş olmasa olmaz. Bunu söylemeye devam edeceğim. Aslında siz kaosa karşı tedbir alıyorsunuz ve kaosa karşı almış olduğunuz tedbirler yurt dışı gelişmeler kaynaklı ki biz Amerika'ya bakmadan hiçbir şeyi yorumlamayız. Amerikancı mıyız? Hiçbir şeyciyiz. Biz altıncıyız. Ama para finans sisteminde küresel elitlerin şu anda işte İngiltere'den Amerika'ya geçmesi, 70'teki altın bağının koparılması şudur budur. Benim gördüğümü siz de görün. Dolayısıyla yatırım aracı değil, kaos fiyatlayıcısı olduğunu, yanında da gümüşün muhakkak bulundurulması gerektiğini unutmayın. Sizi enflasyona karşı bir şekilde koruma yeteneğine sahip sınırlı rezervdir. Bu özelliğinin Trump'la beraber bildiğimiz, anlattığımız ve beklediğimiz gelişmelerin Trump'la beraber hızlandığını da göz ardı edemeyiz. Dolayısıyla Trump'ın yapmaya çalıştıklarını çözmek yerine Trump'ın neleri yapmayacağını bilemememiz kaynaklı. Çünkü Trump bir dünya savaşı çıkartır mı? Ağzına bu kelimeyi aldı. Kanada üstünde dilini sertleştirdi. Orada bir yumuşama alameti olurken Kanada Merkez Bankası 0.25 bir faiz indirip ardından Kanada Merkez Bankası çetin ceviz, yani çetin geçecek, sıkıntılı geçecek. İçeride enflasyonla alakalı yani her şeyi göze aldık anlamına gelen bir konuşma metni ben tam okudum. Çünkü bu tarifeler ve bizim karşılık verdiğimiz ek oranda tarifeler iç piyasayı ciddi manada yavaşlatacak. O sebepler ki faiz indiriyoruz.
Piyasada canlılıktan ziyade tedirginlik hakim. Buna benzer kelimeler. Christine Lagarde'a bakıyorsun Avrupa bölgesine. Christine Lagarde da diyor ki enflasyonu dizginlemekte zorluk çekeceğiz. Faiz indirimlerine bir miktar daha devam edebilirler ama burada enflasyonu dizgin etmekte zorlanacağız kelimesi dün videomun içerisinde, evvelki gün videomun içerisinde Trump'ın Avrupa'ya yüklenmesine bağlı olarak silahlanma, her şey parayla. Dolayısıyla teknolojik olarak Avrupa bölgesi basit olarak atfedilemez. Bugün dünyanın en meşhur, en kaliteli otomobillerini üreten Almanların Hitler döneminden kalan ciddi bilgi ve birikimleri var. Tankları meşhur, Fransızların uçakları var. Şimdi bu konulara giriyorum. Neden giriyorum? Çünkü hocam kafasının içine giriyoruz ama bir de <clears throat> söylemesini bekliyoruz. Trump'a güvenin. Trump'ın şahsiyetinde alakalı bir yorum yapmıyorum. Onun garip politikalarının nelere sebep olabileceğini ve altının bunları fiyatlayacağını söylüyorum. Amerikan Merkez Bankası ile içten içe yaşamış olduğu derin savaşın, Tesla'nın otomobiline binip destek verme babında yapmış olduğu konuşmaların da tamamının Amerikan Merkez Bankası'na faiz indirimleri yönünde fiyatlaması gerektiğini, Kanada Merkez Bankası'nın ne yaptığını, Kanada Merkez Bankası'nın öncü sinyal olduğunu, Federal Reserve'den beklentilerden daha erken, iki tanesi iki ama hızlı. Biz 3 bekliyoruz minimumda faiz indirimi. Dolayısıyla piyasalarda bir miktar rahatlama var. İşte Nasdaq, S&P, <clears throat> işte VIX Korku Endeksi falan rahatladı. Uzak Doğu piyasalarına sirayet etti. Yukarı yönlü hareketler var. Tesla'da da yukarı yönlü bir hareket geldi. Bayağı düşmüş. Tek bir günde %27'lik aşağıda hareket. Trump'ın arabasına binmesiyle değil, piyasalar iner de çıkar da demesiyle de değil. Aslında Trump borsaları istediği seviyelere getirdi. Biden'dan aldığı saatli bombayı bir şekilde tam manasıyla patlatmasa da piyasaların üstünde bir miktar patlattı. Baktı resesyonla alakalı <clears throat> yapmış olduğu yorum. Keza geçen hafta da Hazine Bakanı'nın yapmış olduğu yorum resesyonu işaret etti. Bir geçiş dönemindeyiz muhabbeti vardı. 5-6 ay sonra Trump'ın politikaların meyvelerini yiyeceğiz derken 3. ayın sonunda hem Hazine Bakanı hem de asıl olan Sayın Donald Trump yumuşadı. O sertlik dilini hafiften geri çekti. Yani dedi ki ben öyle resesyon falan ima ettim ama o derecede değil. Ben güveniyorum. Amerikan pazarı dünyanın en büyük pazarı derken para finansı kastetti. Borsa fon tarafını kastetti. Dolayısıyla oradaki yükseliş oradan geldi. Amerikan Merkez Bankası'nın İşte enflasyon tahminiyle alakalı enflasyon verileri veri odaklı vesaire. Geçin kardeşim bunları ya. Adamların başına gelen ortada. Piyasalar çökmüş. Trump o konuşmayı yaptı. Veri zaten hazırdı. Biz bu verilere inanarak bugüne kadar altın anlatmadık. Kaostan beslendiğini anlattık. <clears throat> Amerikan tahvilleri uçarken de altın yükselecek dedik. Kademeli gelecek dedik. Şimdi Amerikan tahvil faizleri ciddi manada aşağı gelmiş. Trump'ın söylemleri sert. Amerikan enflasyonu güçlü mü geleceğini zannediyordunuz? Yani bu resesyon ciddi bir şekilde Amerikan halkları üstünde gezerken operadaki hayalet gibi açıklanan veriler veri odaklı enflasyon rakamları yeme ayağımı falan muhabbetleri. Yani ben arkadaşlar basit yorumlarım ama verilerin nasıl açıklanacağını ben yorumlarken veriler geldikten sonra neden video çekmediğimi, veriler açıklanmadan önce pozisyon aldığımı ve bu pozisyonuma göre de yorum yaptığımı, hiç umurumda da olmadığını söylüyorum. Zaten garip geliyor. İnsanlar zaten bizim bu ekonomik okur yazarlık anlamındaki yani konuşmalarımızı laubali bulanlar var, konuşmalarımızın boş olduğunu düşünenler var ama dönüp dolaşıp gelenler var. Çünkü o denli gergin ki piyasalar, hem Trump söylemini yumuşattı, ardından da Amerikan enflasyon rakamları 0.2 aylık, yıllık 0.1, yani kısaca Amerika'da enflasyon ciddi manada aşağı düşüyor verileriyle Fed'in önünü açtı. Sıfır faiz indiriminden kalktılar 2 faiz indirimine çıktılar. Biz 3'te duralım. Hani olay budur. O yüzden ons altında 2904 dolar aşağıda size majör güçlü destek. Saatliklerde yıkılmadığı sürece yukarıda 2956 dolar rakamı var. 2956'nın üstünde de 3000 dolar ve üstünü konuşacağız. Çok fazla beklemeyeceğiz kelimelerini kullandık. Tabii ki altınını satan yanar dedik. Biz bunu inanarak, güvenerek söyledik. Ama eften püften konuşuyoruz biz. Yani yatırım tavsiyesi veremeyiz. Bu mecralarda herhangi bir yorum yapamayız yani. Fikrimizi beyan ediyoruz. İçsel sesimizi konuşuyoruz. Şimdi Trump'ın Avrupa üstündeki bu yüklenmesi Christine Lagarde'ın yaptığı açıklamayı kritik kılıyor. Enflasyonu zapt etmekte zorlanabiliriz. Yani Avrupa bölgesinin aşırı silahlanmasına bağlı kimle savaşacaklarsa artık bilemem ben orasını yani. Trump'la Putin ortak hareket edip Avrupa'ya Polonya üstünden tehlike mi saçacak? Bir şeyler mi oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor? Verin like'ları. Veya Polonya Başbakanı'nın 1-2 saat önce yapmış olduğu açıklama. Türkiye direkt Avrupa Birliği'ne alınmalıdır. Çünkü güçlü bir ordusu vardır. NATO ordusudur. NATO'yu kuran Amerika şimdi NATO'dan çıkarsa Zelenski'nin bunca zaman yapmış olduğu tiyatroculuklardı, şunlardı, bunlardı, gerekli eleştirimizi yaptık. Böyle bir adamdan devlet başkanı olmaz. Ya ama sen kalkıp Amerikan politikasına güvenip Avrupa bölgesinde tüm gelişmiş Batı medeniyetini yanına aldın Joe Biden olarak, bir Trump'ın sözüyle de bu desteklerini esirgeyemezler. Çünkü sıranın kendilerine geleceklerini en iyi Polonya Başbakanı biliyor ki Türkiye NATO ülkesidir. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tez zamanda alınması gerekmektedir kelimelerini kullanıyor. Dolayısıyla Avrupa, Almanya, Fransa Türkiye'ye yanaşırken Yunanistan'la Türkiye arasındaki gerginlikleri de hafifletme mücadelesi var. Bir taraftan da Orta Doğu'daki gelişmeler işte malum biliyorsunuz. Kısaca dünya garip bir yere giderken altına güvenmeyeceğim de neye güveneceğim? Ben kendi şahsi ekonomik anlamdaki okur yazarlığımı para finans sistemindeki takibime bağlıyorum. Dolayısıyla Donald Trump'ı dünyada en yakın izleyen gazetecilerden birisi de olabilirim ama gazeteci kimliğim yok. Dolayısıyla benim için asıl olan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın birkaç saat önce enflasyonla ilgili yapmış olduğu ters açıklamalar. Yurt içine niye değinmiyorsun? Hocam yurt içinde ben neye değineyim? Ne anlatayım ben sana yurt içi? Yurt içi piyasaları anlatırken altında gram fiyatlarını etkileyen bir unsur var mı? Yok. Fatih Karahan iki defadır faiz indiriyor. Aslında faizleri sabitte tutması gerekir demiyor muydum? Evet. E şimdi iki faiz indirmiş. Üçüncüsü geliyor önümüzdeki ay. İddialı bir kelime söylüyorum. Fatih Karahan'ın 1-2 saat önce yapmış olduğu açıklamada sıkı duruşumuz sürecek, gereken adımların hepsi atılacak derken küresel elit nizama selam çakıyor para finansına. İyi de kardeşim faiz indireceksin. Emir demiri kesiyor. Önümüzdeki ayda 250 baz puan faiz indireceksin. Niye? Enflasyon düşüyor. Rakamsal bazda tabelada düşüyor da gerçekte hiçbir şeyin fiyatı düşmüyor. Hıyarın kilosu pazarda 111 liraya ulaşmış. 5 litrelik ayçiçek yağı fiyatı 450-500 lira gidiyor. Ondan sonra enflasyon düşüyor. Emekliye de 4000 bozdur bozdur harca. Bayram ikramiyesi. Tamam, Türkiye'de ben ne anlatacağım size? Dünyayı anlatmam lazım size. Amerikan piyasalarını anlatmam, bir çıkarım yapmam, iç piyasada gram altını yorumlamam ama iç piyasayla ilgili şu yorumu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Arkadaşlar bir Amerikan doları 36 TL. 36 TL'ye bir Amerikan doları ile karşılığı kaç kilo hıyar alabilirsin? Bu basit bir hesap. Menemen hesabı da yapabilirsin. Veya 1 litre motorin işte zam gelecekmiş. Brent petrol fiyatları yukarı gidiyormuş, değil mi? E biz söylüyoruz. Enflasyon Amerika'da düşüyor diye parasal genişlemeye başladığın anda ki alttan basıyorlar zaten. En çok bundan siyah, kara altın sebeplenir. Yanında gerçek para olan altın ve gümüşle sebeplenir. Dolayısıyla petrol fiyatlarına da zam gelmiş. Akaryakıta da zam geliyormuş. Benzinli olanlar bu gece yarısından önce depolarını fulllesin. 50 lira, 20 lira, 100 lira, 300 lira, 500 lira deponun hacmine göre. Onlar da sebeplensin. Hani depoları doldurun benzinliler. Ama elektriklileri bilemem artık. Mazotçular bu gece zam yok. Hani haber spikeri miyim lan ben? <laughs> Verin lan like'ları. Yani o yüzden abi ons altında 2956 dolar üstündeki saatlik hareketler bize yakın. 2904 dolar bölgesinin dışındayız. Trump'ın Avrupa'yı sallaması, Avrupa Birliği'nin önlem alması, Avrupa'da enflasyonun artma alametlerinin daha fazla gelmesi Christine Lagarde'ı ve Kanada Merkez Bankası Başkanı'nı doğru söyleme itti. Bunun sonucu ne olur? Ons altın yukarı gider. Ama ne olur? Ben bilezik aldım. Ne yapayım? Bunu da, baba ne yapacaksın? Tutacaksın, bekleyeceksin, göreceksin. Altın alınır mı lan oğlum? Ben bu kanalda kimseye altın alma demem. Vaden ne senin? Bir günlükse alınır mı? 3 günlükse alınır mı? Benim vade sorunum yok. Ben bu yıl sonuna kadar satmayacağım. Sana göre ne olur kardeşim? Bir gram altının ölüsü ne olur? En düşükte ne olur? O zaman rasyonel düşünüp şu yorumu yapabilirim ama yatırım tavsiyesi değil, 5000 liraya geçer kardeşim. O yüzden sıkıntı yok. Yurt dışı gelişmelerde Trump kaynaklı bu şekilde. Bahar geldi, cemreler düştü. Ben de çiçekli gömleğimi giydim. Ondan sonra karşınızdayım, huzurlarınızdayım. Neler oluyor, neler oluyor anlattık. Ondan sonra dünkü enflasyon verilerini de doğru tahmin ettik. Gene tutturduk. Düşmanlarımız çatlasın. Sevenimiz, sevmeyenimiz, bu net tutumumuz, bu doğru öngörümüz için en azından bir beğeni atsın. Onun dışında abone olmak istiyorsa olsun. Yoksa benim bir ihtiyacım yok yani. Buradan gelecek bir parayla da ben çoluğumu çocuğumu geçindirmiyorum. Öyle büyük paralar da dönmüyor. Günlük 5 bin 10 bin arası izlenen bir adamın aylık YouTube'dan aldığı para vergi kesintileriyle 5 bin liranın altında mı kalıyor, üstüne mi çıkıyor? Altında kalıyor kardeşim. Ben hem kendime ifade ediyorum, hem yalandan meşhur oluyorum, hem de gerçekleri söylüyorum. Çünkü Donald Trump'ı doğru öngörüyorum. Geçmiş olsun diyorum. Avrupa bölgesi, Amerika bölgesiyle derin sıkıntılar içerisinde. En doğru sinyal de İngiltere'den geldi. Bunlar kardeş, bunlar dünyada birbirine asla savaşmaz diyorduk. Trump'la beraber, hani savaşmaz derken fiili savaştan bahsetmiyorum. Ticari savaşları kızıştı. İngiltere'de Trump'ın radarında, o da gerekli önlemleri alacağız kelimesini kullandı.
İngiltere, Britanya Kralı donanmanın başında askeri üniformayla boşuna fotoğraf vermedi diyeyim. Dolayısıyla benim ons altınla alakalı beklentilerim, hedeflerim ne kısada da, ortada da, uzunda da nettir. İçinden istediğinizi seçin, beğenin, alın. Genelde herkes kısacıdır. Git kardeşim S&P 500'ün 20 gün, 25 gün ortalama bir aylıklarda Microsoft'un başına gelenleri gör. Haliyle şükret. Sen %1 aşağı düştün. %1,5 geldin. Sen asla zararda değilsin. Sen bırak, paranı korumuşsun işte. Gerçek para budur. Varlık koruma aracıdır altın aslında. Kardeşim bu Amerikan borsalarında, kripto paralarda bunca şelale deprem olmuş. Millet parasının, servetinin yarısını Amerikan borsalarında kaybetmiş. Bırakın da biraz test alsınlar ya. Su testisi de su yolunda kırılır ha. Ama bırakın biraz test alsınlar yani. Ha. O yüzden altına güvenmeye devam edin. Kafanız rahat nasıl yatıyorsunuz? Kafanız nasıl rahat ediyor? Ben yattığımda kafam en rahat adam nasıl oluyorum ve en rahat hanımefendi kadın ben nasıl oluyorum diyenler artık cevabı kendileri görsün. Kafası rahat olanlar altıncılardır kardeşim. Bu denli büyük bir depremde dik duran altın, bu dikliğin sonucu geçen hafta atmış olduğum videoda arkasından peşi sıra, hatta videonun içine de bir yerlere koyarım. O dik duruşun ödülünü de alacaktır. Saatliklerde 2904 artık çok zordur. 2930-40 bant aralığında gidip gelecektir. Ve bir ons altın 2904 dolar üstündeki tüm saatlik kapanışlarda haftalık kapanışlara dönecek ve tez zamanda 2956 dolar olan yukarıda yeni direncimizi Donald Trump'la beraber patlatacaktır. Artık anlattıklarımızı anlayın. Kendinize iyi bakın. Ben de ekonomiyi böyle yorumluyorum diyeyim. Hadi. Hadi görüşürüz.